Katmerciler hissesine bakalım. PDD 06 uygun gözüküyor. FDF FK Fintables'ta gözükmüyor. Halk yatırımdan bakıyorum. Evet, burada da gözükmüyor. Şimdi son bilançoda geldi son bilançosu. Benim hoşuma giden taraf borçluluğun azalması oldu. Bakın toplam borçta 2.8 milyardan 2 milyar inmiş. Bu güzel. Net borç yani banka faiz gideri olan borçta da azalma var. Bu da güzel. FAVÖK 27 milyon. Finansal gider 58,5 milyon. Yani nakit akış tablosuna kafa yormamız gerekiyor demek oluyor bu. Net kar eksi gözüküyor zaten. Tahta büyüklüğü 2 milyar, yani orta boy bir tahta. Takası merak ediyorum. Vakıfta bir mal gözüküyor. Aylıkta iş City. İş yalnız güçlü satıcı. Karşılayan QNB karşılamış. 3 aylıkta info satıcı. City iyi almış. 6 aylıkta Burgan Feci satmış. Alıcılar o kadar güçlü değil. Haftalıkta vakıf hak satıcı, karşılayıcı. Takas işte. Fon var mı? Üst seviyelerde görmedim. Şimdi bu firmanın bedelli karnesi oldukça kabarık. Geçmişte sürekli bedelliler yapıyordu. Hatta bu bedelliler günümüze gelince mesela işte 2019'da, 2020'deki, 2021'deki bedellileri günümüze getirdiğinizde bir anda öz kaynak patlaması yaşandı firmada. Çünkü enflasyon muhasebesiyle bunlar hep günümüze geldi. Katsayılarla çarpılarak. Patrona bakalım, Konya doğumluymuş. Elektrik Fakültesi mezunuymuş, 49 doğumlu. Yani yaşı ileri şu anda. 22 ve 23. dönem AKP İzmir Milletvekili olmuş. Bu dönemde toplam üretim 557 adet olmuş. Burada anlatıyor işte akaryakıt tankeri, burada çöp ekipmanı çoğunlukla. Geçen yıla göre artış var ürettiği şeyde. 6 ay içinde adet olarak böyle bomba imha aracı falan güzel şeyler üretiyor aslında. Yani firmanın yaptığı iş güzel ama bir türlü işte karlılık anlamında, borçluluk anlamında çok iyi şeyler göremiyoruz. Veya görüyoruz, bir sonraki bilançoda yine çok iyi şeyler görmüyoruz. Mesela bu bilançoda FAVÖK zayıf mesela. 2023 yıllıkta FAVÖK yıllık eksiydi mesela. Pardon, üretimde artış var demiştim. Peki satışta? Satışta da biraz artış var. Çoğunluk ihracat gelirleri olduğunu görüyor. Brüt satış kar oranı bu dönemde düşmüş. Faaliyet kar marjı da düşmüş bu 6 ay içinde. FAVÖK marjı da aynı şekilde. Finansal rapora bakıyorum. Nakitler kasada 52 milyon para var. Ticari alacaklar hemen hemen aynı. Diğer alacakları azaltmış. Bu hoşumuza gitti. Stokları eritmiş. Bu da hoşumuza gitti. Burada nakit akış tablosunda bayağı para gelecek buradan stokları erittiği için. Peşin ödenmiş giderlerde bir tık artış var. Beğenmedik. Maddi duran varlıklarda azalış var. Bunun detayına bakacağız. Kısa vadeli yükümlülükleri azalmış, beğendik. Uzun vadeli yükümlülükleri de azalmış, beğendik. Gelir tablosundaki zayıflığı zaten biliyoruz. Bakın hasılat aslında enflasyon bazında artmış ama brüt kar inanılmaz derecede düşmüş. Yani hasılat hemen hemen aynı ama brüt kar da inanılmaz Düşüş var ama bakıyorum geçen yıl yanlış yazılmış yani. 412'den 160 çıkınca 573 olmaz. O yanlış mı yazıldı diye beni düşündürdü. Yasaçlar maliyet ekliyor ya, böyle bir şey olabilir. Maliyet eklenir mi? Parantez içinde olması lazım. Neyse. Genel yönetim giderleri azalmış. Güzel. Pazarlama giderleri artmış. Çok hoş değil. Ar-Ge'ye bayağı para harcamışlar. İyi mi kötü mü bilemedim. İyi çalışmalar yapılırsa iyi olur. Esas faaliyetlerinden diğer gelirler olmuş. Geçen yılın aynı dönemi çok yüksek. Dövize endekslidir muhtemelen. Döviz geçen yılın aynı dönemi artmıştı. Yatırım faaliyetlerinden gelirler olmuş firmada. Gidip bakalım detayına. Not 33. Maddi ve maddi olmayan duran varlık satış kazançları olmuş. Yani bir işte faiz geliri veya fon geliri değil. Bir duran varlık satılmış. Finansman öncesi faaliyet karı 184 milyon gözüküyor. 60 milyon finansal gider olmuş. 61 milyon. Parasal pozisyon kaybıyla enflasyon muhasebesiyle hayatımıza girdi. Eksi gözüküyor. 33 milyon vergi geliri olmuş. Dönem karı eksi gözüküyor. Nakit akış tablosunu merak ediyorum. Gidip bakalım. Esas faaliyetlerinden nakit akışları eksi. Bu kısım hiç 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 hoşumuza gitmedi. Amortisman düşük. Buradan da pek bir şey gelemedi. Stokları eritti demiştim. Buradan bayağı bir şey gelmiş nakit akış tablosunda. Faaliyetlerden kaynaklanan net nakit akışı da eksi gözüküyor. Yatırım faaliyetlerinden nakit akışları. Burada bayağı bir para gelmiş. Maddi duran varlık satışından kaynaklanan nakit girişi. Arsalarda 288 milyonluk çıkış görüyoruz. Binalarda 158 milyonluk çıkış görüyoruz. Ve toplam çıkış 455 milyon. Maddi duran varlıklardan çıkmış. İlginç bir durum. Tabi sıkılaşan ekonomi, yüksek faizler, firmanın borçları var. Böyle bir yola gitmiş diye tahmin ediyorum. İsteyen daha detay sorabilir. Bu arsalarda, binalarda niye çıkış oldu diye isteyen yatırımcı ilişkilerine sorabilir. Belki de firma KAP'ta özel durum açıklamalarında belki de bunu açıklamıştır. KAP haberleri taransa belki tespit edilebilir. Finansman faaliyetlerinden nakit akışları eksi. Şimdi kredi ödemelerine ilişkin nakit çıkışı 539 milyon kredi ödemiş. 4 milyon da faizini ödemiş. Sonra 165 milyon yeni kredi çekmiş. Ama yine de ödediği daha fazla. Yani bu kısım hoşuma gitti. Faizler yüksek ve firma duran varlık satışı yoluna gitmiş. Ve toplam borcun azaldığını görüyoruz ciddi anlamda. Finansal borçlara bakalım. Banka kredilerini görüyoruz. Mesela 2023'e göre bayağı azaltmış banka kredilerini. Kısa vadelideki, uzun vadelidekini de azaltmış. Bunlar bence pozitif gelişmeler. Uzun vadeli borçlanma burada da azalmalar var. Gerçi hala yüksek ama yine de kısmi azalışlar var. Zaten gördük nakit akış tablosunda. Evet, yeni kredi biraz çekilmiş ama ödenen çok daha fazla. Net yabancı para pozisyonu pozitif olduğunu görüyoruz. Grubun uzun vadeli kredilerin ortalama faiz oranı %47'ye kadar gidiyor ama yine de şöyle bir ortalama faiz para birimi bazında falan çok net bir açıklama görmüyorum. Döviz borcu var mı diye bakıyorum. Toplam yükümlülükler, evet, 1.2 milyarlık yükümlülük var. Burada döviz bazında, euro, avro bazında görüyoruz. TL karşılığı bu. Toplam varlıkları da var döviz bazında. Sonuç olarak döviz fazlası var. Ama hani görmek istediğim buydu. Şu yükümlülükleri Döviz bazında mı? Yani döviz borcu var mı? Bunu anlamaya çalışıyorum. 1.2 milyarlık toplam yükümlülük var döviz bazlı. Yani halk yatırımı nasıl gözüküyor? Toplam borç 2 milyar gözüküyor. 1.3 milyarı da finansal veya işte gerçi kasada birazcık para var. Yani tamam, hani borçlar genel olarak döviz bazlı sanki diye yorumluyorum. Çünkü şu net borçla şurada yazan döviz yükümlülüğü birbirine yakın. Kasada da zaten az para var, 50 milyon falan. Bakıyoruz bu dönemde mesela 58,5 milyon finansal gider olmuş. Allah Allah. Yani yüksek aslında. Bir önceki çeyreğe göre daha iyi. Yani ilginç ama yine de firmanın gelir tablosu bence zayıf. FAVÖK mesela çok zayıf. Bakın bu 3 ay içinde 137 milyon brüt kar var. Esas faaliyet karı 69 milyon. Ama çoğu da esas faaliyetlerinden diğer gelirler. Not 32'ye gidip bakalım, merak et. Esas faaliyetlerinden kur farkları. Bir de diğer diye bir kısım var. Yani aslında daha yüksek görebiliriz. Şimdi bak 89 gelmiş, 35 gitmiş. Ne kadar kaldı? 55. Yani aslında şu 27 FAVÖK'e 55 ekleyebiliriz. Artı 27 yaparsak 82. 82 milyon geldi. 58,5 bankaya gitti. Tamam, bu dönem yine bir şeyler yapabildik. Ticari alacaklar zaten bu 6 ay içinde hemen hemen aynıydı. Grafiğe bakalım. Hisse bir sert atak yapmıştı, geri gelmiş işte. Realize edilmeyen kar sizin değil. Çünkü borsa böyle bir yer. Hisseler atak yapar, geri gelir. Sen öyle 3 kat, 5 kat, 10 kat bunlar hayal. Bunlar pandemi döneminde kaldı. Ki bence hisse hala primli. Bakın 2023 Mayıs ayında 1 liraymış. Şu anda 2.30, hala primli bence. Ha işte PDD'si düşüktür bilmem nedir. Bir sürü ucuz hisse var. PDD'si bir sürü düşük hisse var. Düşüyorlar yani. Bu hissenin şansı tam hisse tepedeyken endeks düşüşe başlıyor. Bu yüzden hani endeks kadar diyelim düşüyor ve geldi fiyat burası. Ama eğer diyelim ki hisse böyle yatay gidiyordu. Sonra endeksin çöküşü başladı. O zaman hisse buraya düşerdi. Yani yüksekken düşüş başladığı için şanslı. Esas faaliyetlerinden nakit akışları ve faaliyetlerden kaynaklanan net nakit akışı eksi olması hoşa gitmedi. Benim dikkatimi çeken noktalar bunlar. PDD ucuz diye atlamak bence doğru değil. Çünkü PDD'nin düşük olmasının sebebi yani geçmiş bedellerin günümüze gelmesinin ciddi katkısı var. Ve borsada PDD'si ucuz ise çok fazla gelir tablosu ve nakit akışı tablosuna odaklanmayı, çalışmaları buraya göre yapmayı ve bu konularda emek harcamayı tavsiye ederim. Hisse hakkında iner mi çıkar mı bir görüşüm yok. Geçen yılki fiyatın üstünde diğer yan tahtalara göre bence yine de iyi bir performansı var. Bu yıl bazında bakarsak, bu yılı düşünürsek. Hissede sert hareketler var. Mesela işte hisse buralardaydı. İşte buradan buradan neredeydi işte. Birisi video çekti, bir anda tak yukarı atak yaptı. Sonra piyasa çöktü, tak geri geldi. Yani ilginç. Ama biri söyledi diye hisse almayın.
Açın şu bilançoyu bir okuyun, net karının nakit akışını, gelir tablosunu bir inceleyin. İşte birisi önerdi diyelim hissenin PDD'si düşükmüş, hadi alalım. Tamam aldın, nereden satacağım peki? Hisse ederini bilemediğin sürece nereden satacağım? Tam yükseliyor, sonra satamadım, bak geri geldi, hiçbir şey kazanamadım. Videoyu izleyenler eğer abone değillerse 100.000 abone olmam için abone olursanız çok memnun olurum ve katıla basıp 100 liralık üyelik alırsanız bu kısımda da yayınlar yapıyorum. Radarıma giren bir hisse olursa ve bilançosu gelince de güncelliyorum. İzlediğiniz için sağ olun.